Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda popüler olan askılı kılıfları ele alacağız. Askılı kılıfı kendiniz yapabilir misiniz veya askılı kılıfları nasıl kullanabilirsiniz? Onlardan bahsedeceğim. Bu kılıf şu şekilde göstereyim. Kendinden askılı, buraları mıknatıslı arkadaşlar. Ve bunların hazır şekilleri de var. Bu şekilde hazır satılanları var. Bunlar da iki şekilde ayrılıyor arkadaşlar. Hemen onu gösterelim. Bunlar uzun askı. İstediğiniz kadar da kısalabiliyor bunlardan. Ayar var. Şurada ayarları. Bu şekilde çektiğinizde kısaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuza hemen açalım, bir aparatta gösterelim. iPhone 7 Plus örnek aldık. Hemen aparatımızı açıyoruz. Bu şekilde içinden şeffaf bir aparat çıkıyor. Bazılarında kumaş bir aparat çıkıyor. Eşit bir şekilde eşitliyorum. Kılıfın soket yerine buradan güzelce yerleştirdim. Telefonumu yerleştiriyorum. Bakın buradan çıkıntı var. Burası kancalı. Geçiriyoruz. Ve askılı kılıfımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gayet sağlam. Ancak asılması lazım bu plastik. O kadar basit bir plastik değil. Bu şekilde gayet güzel kullanabilirsiniz. Bu birinci aparatımız. Bunun haricinde bir de kısa boyna takılan bir aparat var. Hemen onu da gösterelim. Boyna takılan aparatlarda bende hep emojili var. Bu şekilde envai emojiler çok tatlılar. Hemen bir tane avokadomuzu alalım. Burada ayarı var avokadonun. Basıyoruz düğmeye. Bakın yeşiller içeri giriyor. Çıktı. Hemen kılıfların buralarında aparatlar olur arkadaşlar. İki tane delik. Bunlar bu aparatları takmak içindir genelde. Eğer yoksa da şu ikisinin arasına, şöyle göstereyim. Şu ikisinin arasına takabilirsiniz. Hemen yan aparatı taktım. Bu şekilde de dışarıya çıkarttım. Önemli nokta ikisinden geçirdim ya. Bunu bunun içinden alıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok basit. Tekrar gösterelim burayı. Bu şekilde geçirdik. Bu şekilde bunu açıyorum. Bunu bunun içinden geçiriyorum. Bunu da avokadomun içinden geçiriyorum. Düğmeye basarak basarak geri katıyorum. Bu şekilde boynunuzdan çıkarmanıza gerek kalmayacak. Hemen telefonumuzu takıyoruz. Sicim iptir arkadaşlar. Bunlar kaliteli ip. Bunlar kopmaz. Kopar mı diye sorular gelmişti daha önce. Çok yöneltilmişti bu sorular. Bu şekilde Gördüğünüz gibi gerçek telefon arkadaşlar. Şu şekilde de açalım. İpimizi taşıyor. Gördüğünüz gibi burası taşıyor. Bunu eğer soket yeri yoksa bu şekilde kulaklık girişi veya bu ikisinin arasına takıp böyle yine sallandırabilirsiniz. Gayet güzel. Hemen başka bir şey anlatalım. Kendiniz yapabilir misiniz? Kendiniz çok güzel yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu ürünlerimizi yan tarafa alalım. Ben sizin için birkaç çalışma yaptım. Umarım hoşunuza gider, beğenirsiniz. Şimdi bir tane kılıfımızı elimize alıyoruz. Bu şekilde elimde lehim makinesi var arkadaşlar. Birçok kişide bulunur bu. Çok da ucuz bir şey. 17 liraya falan almıştım. Birçok yerde işime yarıyor. Tahtanın üzerine şurayı sabitledim. Buradan delik açıyorum. Gördünüz mü deliği? Hemen aynısını yan tarafa da açıyorum. Deliklerimi açtım. İçeriden de biraz büyüteceğim delikleri. Çocuklar lütfen bu videoyu yapmasın. Annelerinize bırakın. Bu şekilde iki taraftan delik açtım. Tahta üzerinde yapın, elinizi çok kötü yakar, pişirir. Bildiğiniz sıcak elektrikli çalışan bir ürün arkadaşlar. Buradan iki delik açtım. Şurada delikleriniz yoksa veya bunları da kullanabilirsiniz. Hemen elimde hasır iplik vardı arkadaşlar. Farklı çeşitli ipliklerde de yapabilirsiniz. Şeritlerle de yapabilirsiniz. Hemen onunla göstereceğim. Buradan geçirdim. Bu şekilde. Hemen onu da diğerine geçiriyorum. Ya da direkt siz şöyle yapabilirsiniz. Çok basit olur. Buradan geçirin içeriden. Diğerini de içeriden geçirin. Geçirdiniz ya. Bu şekilde sabitlediniz. Telefonunuzu takın. Bunu da boynunuza göre ayarlayıp düğüm atın. Ya da vücudunuza yandan da takmak isterseniz çanta gibi ayarlayıp düğüm atın arkadaşlar. Alın size kılıf, gayet güzel olur ve taşır, gayet de sıkı durur. Sicim ipi olduğu için. Bunu şeritlerde de yapabilirsiniz.
Çünkü şeritler de kopmaz. Bu şekilde tüllü şeritler de kullanabilirsiniz. Harika olur. Hepinize tavsiye ederim. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Bir de bir şey daha göstereceğim. Benim böyle zincirlerim var arkadaşlar. Kendinizde de illaki kolyeniz vardır. Kopardığınız, düşen. Bu tarz kolyelerin ucuna, birinin ucunu buysa diğerini de aynısından takın. Kanca. Şöyle gösterelim, netleştirelim. Bu şekilde iki ucu da kancalı. Hemen bir kılıfımızı alıyoruz. Yine aynı yakma işlemiyle bir ucundan delik açacağım. Diğer tarafından da yanlarından bir tane daha açacağım yan yana. Buradan da bir tane açıyorum. İki orada, iki de orada oldu arkadaşlar. Şimdi bunu deliklerden geçireceğim. Bu şekilde. İki delik deldiğim yerlere kancamı bu şekilde, bu şekilde geçirdim. Çanta yaptım arkadaşlar. Hemen telefonumuzu 7 Plus'ımızı buna geçiriyoruz. Bu şekilde ürünümüz çanta oldu. Gayet güzel arkadaşlar. Şurayı da açalım. Takılmış. Gördüğünüz gibi şıkır şıkır. Bunları da simle kendim boyadım arkadaşlar. Sim değil, oje arkadaşlar. Kendiniz çantanızı, kılıfınızı tamamen değiştirebilirsiniz. Bunları kapaklı kılıfta da uygulayabilirsiniz. Bir tane de sizin için kapaklı kılıf örnek çıkarttım. Kapaklı kılıfa da bu şekilde arkadaşlar. Bunun buralarına değil de direkt buralarına açacağız. Hemen açalım bunlara da birer tane örnek. İsterseniz tek, isterseniz de çift. İçten açtım. Bir tane de buraya açacağım. Çok kolay o arkadaşlar. Bunlarla delik açmak harika kolay. Bakın bu şekilde iki tane delik açtım. İsterseniz ip geçirin. Hemen ipimizi alalım. Bunu sadece uçlarına geçirip kalın ipi onun ucuna bağlayabilirsiniz. Hemen gösterelim.
Buradan yapacağınız için kayma da olmaz. Çok da güzel kullanırsınız. Ayrıca buna zincir de takabilirsiniz. Nasıl isterseniz. İster zincirli yapın, ister ipli kılıflar üretin kendinize, çocuğunuza harika olur. Bir de bir şey göstereceğim. Ha, bu şekilde zincirlerim var. Bunların da uçlarına aynı o kelepçelerden takın arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz. Veya bu şekilde kendim diktim bunu. Bunu kılıfınıza şurasına şu şekilde yapıştırın ve buraya uzunca bir yapıştırın. Ya da şu şekilde yapıştırma uygulayın. Şöyle kapağını kapatın. İncecik yapacağınız için alın size tekrar çanta. Buradan da düğüm atın. Çok şık. Umarım videomu beğenmişsinizdir.